Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle tuzakları inceleyeceğiz ve nasıl yapılışlarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sizin için yeni dünya oluşturuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dünyamız oluştu. Şu an güzel bir yer bulayım arkadaşlar size. Tam gösterecek bir yer lazım. Şurası güzel gibi. Evet arkadaşlar, güzel bir yer buldum. Şunları bir kıralım. Şimdi arkadaşlar taş blok mu alalım? Çim bloğu alacağız arkadaşlar. Eşyalardan arkadaşlar piston alacağız. Basınç plakalarını alacağız arkadaşlar. Ya da almanıza da gerek yok. Çünkü şartel daha iyi. Bir de arkadaşlar redstone alınız. Evet. Evet, başlayalım arkadaşlar. Nereye yapalım? Şunu şöyle yapalım. Ters koyduk ama. Abi işte böyle böyle. Şu an burasını yapmayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi lavımı koyacağım ve size başlatacağım arkadaşlar. Bir kır abi. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şunu kapatalım. Allah. Şunları bir yeşil yapalım. Şunu da kapatalım arkadaşlar. Yapılışını göstereceğim. Şurayı kapatabilirsek. Neyse arkadaşlar. İşte böyle bir tuzak yaptık kendimize. Siz başka yerlere de yerleştirerek arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Bakın. Allah. Abi şurayı görmeseler çok iyi olacak ya. İşte bir yer arkadaşlar böyle yatak şey arkadaşlar böyle kendinize saklarsınız. Uzatırsınız arkadaşlar böyle böyle işte. Evinizin girişlerini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bazen işte arkadaşlarınızla yapabilirsiniz bu şakayı arkadaşlar. Zombileri de falan arkadaşlar. Bence güzel. Bak. Şimdi yapılışını size gösterelim arkadaşlar. Şuralar arkadaşlar 2 dakika. Şuraya gözükmese ya. Orayı da siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hop. Anında arkadaşlar. Şöyle at işte içeriye.
Şu an arkadaşlar bildiğiniz gibi malzemeler elimde. Şu an göstereyim arkadaşlar. Bir yatalım. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapacağımızı gösterelim. Şu yatağı bir yatalım elimizle. Bizim tuzak yaptığımız yere gidelim. Şuradaydı. Bak abi. Hop. Neyse. Şu niye öyle oldu ama anlayamadım. Neyse. Yeşillense daha iyi arkadaşlar. Şimdi şuraya yapalım. İlk önce arkadaşlar şuraya iki kat kazmanız lazım. Şurayı da bir. Böyle böyle gideceksiniz arkadaşlar. Tam. Ben size en sonunda göstereyim arkadaşlar. Tam 6 arkadaşlar. 3, dur abi. 1, 2, 1, 2, 3, 4 yapmışız, tamam. 5, 6, tamam. Şimdi şunları şöyle bir açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu maalesef bugün bir tane göstereceğim. Çünkü pek vaktim yok. Şunlar bir yeşillense güzel olacak. Evet, başlayalım. Pistonlarımızı alalım arkadaşlar. İki buraya. İki buraya. Redstone'larımızı dizelim. Şurayı da yapalım arkadaşlar böyle. Şuraya atmadık. Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Silin. Evet. Tam ortaya şartel. Bakın ki böyle olsun. Ya şuraya koymamışım ya. Evet. Bunları da çim blok koyalım arkadaşlar. Bu böyle açılsın. Biz de derin yapalım. Kazalım arkadaşlar.
Ne kadar isterseniz kazabilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 yaptım. Şunları saymayacağız tabii. 3 yapalım daha iyisi. Sonra abi yanlış yere bas. Sonra arkadaşlar lav kovasını alıyoruz. Sonra şuraya da tak. Şuraya kadar yapıyoruz abi. Tamam mı? Sonra bunu böyle yaptık değil mi abi? Şimdi şunları gizlemede. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptım işte arkadaşlar. Sadece arkadaşlar şurayı doldurun. Bir de arkadaşlar bakın, pistonu üstüne koyun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar etrafını böyle belli olmasın diye arkadaşlar çim bloklar falan koyun arkadaşlar. İşte böyle falan aynısı. Diğerinki gibi arkadaşlar. Şunları da koyun. Evet. Onun şurasını koyduk, evet. Bakın abi. Evet arkadaşlar. Bu kolay bir tuzak yapmak istedim arkadaşlar bugün sizinle. Sonra arkadaşlar öbürleri gibi böyle zor işte falan arkadaşlar. Olmaz. İşte dediğim gibi arkadaşlar altına başka şeyler de koyabilirsiniz. Mesela eğer mod yüklediyseniz falan istediğiniz gibi eşya koyabilirsiniz. Eşya saklama yeri gibi de olabilir. Benim yaptığım gibi de olabilir. Bence güzel abi. Arkadaşlar şimdi şurada gösterdiğim gibi şunu arkadaşlar birazcık daha uzatabilir miyiz? Bir deneyelim abi. Şunları kırın. Şuraya.
Evet abi. Böyle daha mantıklı. Evet abi. Şu an böyle daha iyi oldu. Şurayı al. Kır. İşte arkadaşlar böyle açıp kapayabilirsiniz. İstiyorsanız böyle yapın. İstiyorsanız abi benim ilk yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Bari şurası boş kalmasın ha. Benim ilk yaptığım gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hop. Filan filan arkadaşlar. Koyun içeriye düş çabuk çabuk çabuk. Koyun. Oraya düş lütfen. Lütfen git.
Bana dükkanı zehirledi.
Git, git lütfen. İkinci şeyimize gelirim arkadaşlar. Şu an ilk tuzağımdı. İki tuzak göstereceğim bugün. Gerekli malzemeler. Durun arkadaşlar. Bazı plakası. İstediğiniz eğer kayının üstüne yapıyorsanız tabi onun rengine göre. Şu an biz uyuyacağız birazdan. Sonra abi dağıtıcı, gözlemci istiyorsanız ve bu bırakıcı. Şimdi arkadaşlar bir de kılıç yerine girelim. Zehirli oklar. İstediğiniz oku alabilirsiniz. Ben zehirli ok 15 daha iyi. Abi 3 tane aldık. Aldık. Çok fena aldık. Biz uyuyalım arkadaşlar. Bu da kolay arkadaşlar. Yani eğer bunun için girelim. Zehirli okları koyalım. Bak. Gönder. Hadi bir creeper. Hadi hop. Bak abi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an. Şöyle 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 yap abi. Evlerinizin girişini falan yapabilirsiniz. Bak abi. Girişi derken abi kapılarına falan. Bak adam beni nasıl zehirliyor. Bak şuna koymadım. Zehirli ok koydum da. Oha. Deli ettim. Abi bak ya. Beni de zehirli ettiler ya. Evet, şimdi gene mi ok alsak? Size göstereyim arkadaşlar evi nasıl yapacağınızı evde. Şuradan bir kapı alalım. Atıyorum abi böyleyse. Dağıtıcıyı al abi. Şuraya koy. Bir de abi. Dur. Şuraya koy. Tamam mı? Farz edelim arkadaşlar şuralarda da işte şey var. Besle keçiklerini yapayım abi. Kim geçiyor ya? İnek öldü. İnek de ne şeymiş be. <laughs> Abi işte böyle böyle. Bu evin girişi diyelim abi. Şuraya da basınç plakasını çak. Ya buraya açılmayacaksın. Hah. Basınç plakasını buraya koy abi. İkisi de bir yandan bir sağdan bir soldan koyar. Şimdi durun abi. Sihirli oklar. Neyse hadi onu da 15 yapalım. Abi işte böyle böyle. Girişe de abi. Bak abi şimdiki. Bir hayatta kalmaya mı gerek neyse. Aç abi. Aha.
Adam nane yer Allah. Tabi diyeceksiniz. Neden bu böyle hemen girerse hop diye anlar diye. Veya şey de yapabilirsiniz. Kendilerine veriyorlar. Bir de basınç plakası şuraya at. Hop diye bum. Aa, gitti adam. Şu an bir gitsin arkadaşlar. Abi böyle geçerken hop gönder. Kim var kim yok daralar arkadaşlar. Bak bak daralama oldu adama. Neyse abi. Akşam oldu. Şimdi içeriye girdik, hop güm. Adam bizi zehirledi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dağıtıcı. Gözlemciye bir bakalım. İçine bakamıyor muyuz? Ha bu ters. Bir içeriye girsene. Bir merak ettim. Şunu da şöyle. Aa böyle gitti. Bir deneyeceğim ya şunları. Şu zehirli okumuz var daha iyi. Şunu bir at. 24 tane topum. Biz de şurada 2 dakika yatalım arkadaşlar. Şimdiki. Bak gene zehirledi ya.
Kaç tane kaldı? 4 iyi. Bari bir iki şey yakalamıştır belki. 16 tane almışız. Creeper. Orada dur. Dağıtıcı gel. Bak. Dur Creeper. Sen bak tam da şuraya bas. Ne oldu da attı? Aa, yine bir hayvan öldü. Bu sefer de koyun ha. <laughs> Bu koyun da.
Bir tane daha orada öldü.
Ya boş ver. Bari kırayım. Boğulmuş. Var burada. Boğulmuş, sen buradaysa sana yapacaktım. Demir bulduk. Hayatta kalmadan olsaydık demir çağına geçecektik. Neyse, uzatmaya hiç gerek yok. Kim? Creeper bastın değil mi üstüne? Yes be. 5 okumuz var bari. Aa, bastık yanlışlıkla bir tanesi. Gel senin okunu da alayım. Kaç tane ok acaba? 2 tane. Şu sihirli oku. Hani Creeper? Hayır, basma. Gelsene bir daha buraya. Gel hadi. Ya Creeper ben senin aklını. Hadi bas. Lütfen bas. Hadi bas. Bak buraya. Dur abi, yanlış yere. Seni buraya hapsettim. Şunu da al. Hayır. Creeper hayır. Bak. Hadi bas. Ha doğru, şunu da şuraya bak. Creeper abi. Hayır hayır. İzin vermem, hayır.
Ya abi basamadık ya. Hayır. İzin vermeyeceğim. Hayır. Yes. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. İstiyorsunuz abi. Arkadaşınız uyandığında abi. Dur abi. Evet abi, şunun bir şura kaz. Şunlar da kaz abi. Hadi işte kudur arkadaşlar işte. Uyandı, uyandı arkadaşlar. Şurayı da bir alevleyek. Sadece buradan gidiş var abi. Dur gidiş yerini yapalım. İşte burada uyandı diyelim. Bir lav alalım arkadaşlar. Hop. Lavları boşalttım. Sadece abi buradan gidiş var. Abi işte. Tam bir adamı trollersiniz arkadaşlar. Trollersiniz. Evet abi. Böyle yaparsanız zehirlendik de bak. Allah. Adam da böyle yavaş yavaş nar. Hop atar kendini. Ölür abi. Yani arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Abi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın abi. Görüşürüz ve bay bay.